Evet, komisyon özellikle 2,5 aydır neredeyse çalışıyor. Yoğun bir şekilde çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla efendim bu konuda özellikle yürekleri yanan taraflarla çok yoğun bir şekilde diyaloglar kurdu. Barış Anneleri başta olmak üzere Cumartesi Anneleri, efendim Gazi Aileleri gibi sivil toplum kuruluşlarının eskiden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık yapmış ve sivil toplum kuruluşlarının birçoğuyla hukukçulardan ağır ceza hocalarına kadar birçok kişiyle bir görüşmeler gerçekleştirdi. Bu komisyonun bunu yapmasının yegane unsuru da özellikle toplumsal bir rızalık, toplumsal bir mutabakat, bu sürece katkı sağlayabilecek mekanizmaların pekiştirilmesi. Onun için bu komisyon özellikle Türkiye'de inanıyorum bu ara rapor ile Türkiye'deki birçok hastalığın reçetesini yazması gerekiyor. Ama başta Kürt sorunu olmak üzere demokratik yollarla bu meselenin çözülmesi gerekiyor. Bunun yegane koşulu diyalogtur. Bu komisyonda yapması gereken bu. Bu Cuma günü özellikle Diyarbakır'da bir ziyaret gerçekleştirecek. Yurt genelinde bu tür gelişmeler yapılırsa bu komisyonun da üzerine daha güzel bir şekilde bir birliktelik, bir güzellik oluşabilir. Bu komisyonda özellikle mecliste temsil olan neredeyse %95'in üzerinde bir temsiliyet gücü var. Şimdiye kadar birbirini dinleme konusunda saygın, birbirini algılayabilme, empati yapma koşullarını yerine getirdi. Umarım ki kısa bir süre içerisinde bu komisyonun o addedilen değerleri daha etkin bir şekilde üzerine bir sorumluluk yükleyerek meclisin önüne bu sorunları, sıkıntıları getirip çözüme dair katkı sağlayabilmesi, o zaman bunu daha değerli, daha anlamlı kıldırır bu komisyon gerçekten anlamını daha pekiştirir toplumun gözünde. Tabii hepsi gitmeyecek. Her bir partilerde birer ikişer kişi veya üçer dörder kişiye bilmiyorum artık. Bir iki gün içinde netleşir. Ama Cuma günü Diyarbakır'da birçok sivil toplum kuruluşu, belediye, efendim sanayi odası, üniversite gibi bir kurumları ziyaret edecek. Şu an 2 hafta içerisinde dinlemeler tamamlanacak. Bu hafta gençler ve kadınlar dinlenecek. Yarın özellikle çarşamba günü. Önümüzdeki hafta da İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, affedersiniz, Adalet Bakanı, MİT Müsteşarı gibi birkaç kurum dinledikten sonra muhtemelendir ki bizim öngördüğümüz Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirecek İmralı'da. Konuşmalar nihayete erdirecek. Ara rapor ile özellikle hukuksal çerçevede ne konuşmalar yapılacak, nasıl bir öngörü perçinleştirecek, buna dair bir çalışma olacak. Biz de ivedi bir şekilde özellikle meclisin bu görüşmelere geçmesini arzuluyoruz. Buna dair de hukukçularımızın, efendim komisyon üyelerimizin buna yönelik yoğun bir şekilde bir çalışmaları var diyebilirim. Baş aktörü Sayın Öcalan'dır. Şimdi esasında ilk başta dinlenilmesi gerekirdi. Bunu söylemek gerekiyor. Bu işin baş aktörü kendisi. Kendi bir videoyla bazen medyada çok tartışıldı görüyoruz. Şu söyleniyor, efendim Hani bir videoyla tekrar bir video göndersin gibisinden. Bir videoyla neler yaptığını hepimizi gördük. Özellikle birçok yerde PKK kadrolar olmakta farklı farklı kesimlerle ilgili bu konuda herkes heyecanlandıran bir konjonktür oluştu. Onun için Sayın Öcalan'la görüşmesi özellikle Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı vardı. Gelsin meclis kürsüsünde konuşsun, efendim umut hakkında yararlansın denilmişti. Şimdiye kadar bunlar hiçbiri yerine gelmedi. Biz de diyoruz en azından komisyon belli bir arkadaşlar, hadi bununla bir ortak mutabakatla gidilsin, görüşmeler yapılsın. Muhtemelendir ki çok anlamlı, çok değerli Türkiye'nin geleceğine, Türkiye halklarına umut olabilecek sözler, söylemler, bölgeye de etkin bir şekilde katkı sağlayabilecek sözler olacaktır. Bu anlamıyla ilgili kısa süre içerisinde ben 1-2 hafta içerisinde muhtemelendir ki bunun olması gerekiyor. Yani en azından öyle söyleyeyim, yanlış da bir algı oluşmasın. Çünkü her bir sözümüz farklı bir yere çekiliyor. Ama görüşmemesi şimdiye kadar büyük bir eksiklikti. Ama şimdiye kadar dinlemeler yapıldı. Evet, bütün bu dinlemelerden muhtemelen Sayın Öcalan'a da bir aktarım yapılacaktır. Hani bu düşünceler meydana geldi. Onun düşünceleriyle harmanlanıp yarınlarımızı birbirimize sarılabilecek, böyle yoğun bir şekilde yolumuza devam edebilecek bir paydada buluşacağız. Evet, Türkiye'de çok büyük sorun var, sıkıntılar var. Çok büyük acılar yaşandı ama bu acılarla yüzleşme koşulları, işte bu esasında bir nevi görüşmeler yapılıyor olabilir. Daha önce özellikle Kuzey İrlanda ve de farklı farklı ülkelerdeki bu tür yaşanan acılardan da ders aldırarak artık birbirimizi gerçekten yüreklerine, bu acıların arkasına saklanarak değil, bu acılarla yüzleşerek eksik yaptıklarımızı, şimdiye kadar bu sorunların meydana çıkış nedenlerini etkin bir şekilde cesurca dillendirerek yarınlarımızı şekillendirmemiz lazım. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında çok kimlikler inkar edildi. İnkar üzerine, retçilik üzerinde bir politika güdüldü. İşte geldiğimiz noktayı hep beraber görüyoruz. Ama bunu da görmek gerekiyor. Sadece klasik bir sözlerle, bir iki sözle, söylemle bu meselelerin üstesinden gitmemek lazım. Bütün sorunları halının altına süpürmemek lazım. Bununla yüzleşmek lazım. Yüzleşmenin yegane koşulu demokrasidir, demokratikleşmedir. Demokrasinin olmadığı yerlerde işte maalesef işte söz, söylem, işte anayasal güvence bunların oluşması lazım. Şimdi Türkiye'de ana dil meselesi var, işte yine eşit yurttaşlık meselesi var. Alevilere dair işte çok yoğun bir şekilde bir sorun, sıkıntı var. Halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde farklı farklı ülke temsilcileri geldiğinde gelip konuşabiliyorlar kendi dilleriyle. Ama kardeşiz, efendim biz biriz, ne farkımız var diyen bizler iki tane kelam söylediğimizde bilinmeyen dil yazılıyor. İşte bir de şöyle bir söz kuruluyor. Ya siz bak şimdi milletvekili olmuşsunuz, ne eksikliğiniz var? Halbuki bilmiyorlar bu milletvekili olmakla ne bedeller ödedik. Şu an cezaevlerinde binlerce arkadaşlarımız var. Efendim binlerce hayatlarını kaybeden insanlarımız var. Binlerce insan sürgünde, tecritte. Bunu da görmeden etmeden bu sözler dillendiriliyor. Oysa ki dediğim gibi geçen bir konferansa katılmıştım. Cumartesi Ankara'da. Orada gelen Kuzey İrlanda o süreci yaşayan birisi. Dedik biz el sıkışmıyorduk. Biz birbirimize sarılıyorduk. Evet, biz de birbirimize sarılıp helalleşerek dün bunlar yaşandı, efendim, bu şekilde yürüyecek diye bir mantığın arkasına sığınmamak gerekiyor. Daha cesurca yarınlarımıza dair umutla konuşmamız lazım. Birbirimize etkin bir şekilde dertlerine merhem olmamız lazım. Şimdiye kadar genellikle dinlemeler yapıldığına dolayı bu tür tartışmalar, konuşmalar oluşmadı. Umut hakkı ile ilgili biz her platformda, her yerde, kamuoyunda gür bir şekilde sözümüzü DEM Parti olarak söylüyoruz. Umut hakkı bir insan hakkıdır. İnsanlığa dair adımların atılması lazım. Bu efendim yasal da bir hak. Türkiye'de bunun yaratılmamasının bir nedeni de olmayacağına inanıyorum. Onun için yarınlarımıza dair her sözü, her hakkı söylememiz lazım. Bunun başında umut hakkı da olmak üzere. 2 hafta içinde bu hafta yarın kadınlar, gençler dinlenecek. Arkasında işte devlet erkanından birkaç kişi, bakanlar gelecek, MİT müsteşarı gelecek. Muhtemelendir ki o süreç içerisinde Sayın Öcalan'la beraber bunun nihayete erecektir. Tabii ara raporlar yazılacak. Bu ara raporlar nedir? Özellikle geri dönüşümler, işte özellikle dağdan cezaevindeki arkadaşlara dair ise, efendim bunlara dair ise biraz önce bahsettiğiniz umut hakkı olmak üzere. Şunu da söylemek gerekiyor. Belki efendim bu maddelerin içerisinde, onun içerisinde barındırabilecek mekanizmalar da pekiştirebilir. Hani özellikle yani yasaların içerisinde de bu konulabilir. Özel yasaların çıkması gereksinimi olabilir. Buna dair düzenlemeler olacak. Ben 2-3 hafta içerisinde bu noktaya erineceğine inanıyorum. Herkesin kendi haklarını, kendine hak gördüklerini başkasına da reva görecekleri bir konjonktürün yaratılması gerekiyor. Bunun oluşması lazım. Buna dair de Alevilerin, Türklerin, Kürtlerin, Sünnilerin, Hristiyanların, inanan inanmayanla beraber kardeşçe birbirine haklarına sahip çıkabilecekleri mekanizmaların pekiştirilmesi gerekiyor. Bu da insan Var olmanın, insan olmanın ana temalarından olarak görmek gerekiyor. Bu coğrafyada işte çok acılar yaşandı. Umut ediyoruz ki bu acılardan ders alalım, yarınlarımızı buna göre şekillendirelim, birbirimizin elinde tutalım. Biz bunu yaparsak gerçekten her yer güzelliklerle doluşabilir, dolmalı. Ama gelin görün ki birileri de bunun karşıtlığını örmeye gayret ediyor. 3-5 oy üzerinde bu meselelerin görülmemesi gerekiyor. Yani şimdi düşünün, gencecik insanlar toprak altına düşüyorlar. Barış annesi birisi şöyle söylemişti, canlarımızdan birisi gelip dedi ki hep genellikle şehit aileleri şunu söylüyor, vatan sağ olsun, vatan yerinde ama çocuklarımız toprak altında dedi. Artık çocuklarımız toprak altında değil, silahları toprak altına gömelim. Bu söz bence bu sürecin ana temalarından birisi olması gerekiyor. Her vicdan sahibi bu söze yani bu söze sahip çıkmalı, sarılmalı. Yine şunu da söylemişti Barış anneleri. Şehit annesi de gelsin, beraber oturalım bir hani yüreklerimiz bu noktada kimse karışmadan bir yerde oturup bu meselenin üstesinden hep beraber gelelim. Şunu söylüyorlar bir de, işte çok insanlar hayatını kaybetti. Bırakalım 100 bin insan daha mı hayatını kaybetsin? Bu soruyu sormamız lazım. Veyahut da kendi evlatlarımız, çocuklarımız üzerinde de bunu görmek lazım. Biraz empati. Artık bu meselelere gerçekten hiçbir kimse ne yerinden, yurdundan edinsin. Yani şu an milyonlarca insan Kürt sorunundan dolayı Kürtler kendi yurtlarında, köylerinde, evlerinde sürgüne gönderildiler. Bunu da görmek gerekiyor. Acı tek taraflı değil, her iki tarafta acılar yaşandı. Ama bu acıları bize yaşattıranlar kim? Bunu sormamız lazım. Bu acıları bize kim dayattırdı? Ama muhtemelen olsa çok çok güzel olur. Ara ara böyle örnek vermek gerekirse işte şu an Türkiye'nin birçok yerinde ziyaretler yapılabilir. Düşün şu an bir Alevi yurttaşı bir cemevine komisyon üyeleri olarak işte Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı oldu. Cemevleri Alevilerin ibadethanesi olarak kabul görülsün dedi bugün. Buna dair bir cemevi ziyareti yapılabilir ki çok değerli de bir söylem. Ona da katılmak gerekiyor. Türkiye'nin bütün hastalıklı yapılarından artık kendini arındırması lazım. Cesurca söz kurmak lazım. Hepimizin diline de sahip çıkması lazım. Şimdi medyadan sabahtan akşama kadar düşün, bir barış diyorsun, barışalım diyoruz. Ama bir taraf sabahtan akşama kadar bir taraf hakaret ediyor. Siz teröristsiniz, siz şusunuz, busunuz de yok. Yani bu dil, bu mantık değil ki bunu da söyleyen de seçilmiş insanlar. De belediye başkanlarından tutun milletvekillerine kadar, efendim devletin başındaki çeşitli kademelerine kadar ve de efendim biz de olmak üzere bizim herkesin, her kesimin diline biraz özen göstermesi lazım. Daha yapıcı bir dil kullanmak gerekiyor.